Arasındaki krallığın prensi İsmo beni beğenecek mi acaba? İsmo ile Truva ne kadar güzel olur. Ah İsmo ah!
İki başı ejderhayı öldürdüm de geldim.
Prensim iki başlı ejderha size az gelir. Siz bence daha yükseltin.
Seninki beş yüz başlı ejderhayı öldürdüm de geldim. Lan Kosmo, ne dümen yapıyorsun? Bizim orada beş yüz başlı ejderha mı vardı?
Aman prensim abartın gitsin. Kızlar mübalağayı sever.
Ulan Kosmo. Başımıza işler açma da.
Siz de kimsiniz? Yoksa elimde gözü olan tek ben değil miyim?
Sen de kimdin lan?
Prensim ismini çöz. Baş.
Git arkamdan. Bu plastik kılıçla bir şey öğrenemezsin. Al benim kılıcımı da bir şeyler öğren.
Oh!
Görüyor musun ile?
Yardım et Kosmo!
Aşkım İsmo bir yılan gibi kıvrılıp Epidos'un elinden kılıcı kapıverdi. Kahramanım benim.
Yardım et Kosmo!
Bu adama sağlam
Bu adam bu kızı sallıyorsa kesin bu kırk baş ejderhayı öldürmüştür.
Sağlam tutun.
O kılıncı zıttırı vıttırı gonlar yapmış.
Tutuyorum tutuyorum Kosmo.
O kılıncın çeliği elmas gözlü ejderhanın ateşiyle dövülmüş. İçine iki yıldız tozu, bir minare gölgesi, iki demlik abdest suyu katılmış, bana miras kalmıştı.
Keskin.
Doğrusu yerle bir eder. Biz de böylece hem Epidoslar hem İsmo'lar. Allah.
Kardeşim.
Prens Epidos, güçlü ve asil savaşçımız.
Üç nesne, üç nesneye kadar dikey çek.
Ordularımız tüm hazırlıkları yaptı. Sizin emrinizi bekliyor.
Çabuk olmasın, gebermesin.
Kılıçlarımız keskin, miğferlerimiz ok gibi öldürmeye adem arıyor.
Dikey, aynen. Uzak bölümünden yani etrafta göster göstermek istiyorsan alanını nerede oluyor bu olay, ne?
Siz burada kılıççılık oynuyorsunuz. Hem de en azıl düşmanınız İsmail'e. Bu iskelele tüm dünyaya hüküm salacaksın.
Çiçek çiçek çiçek.
Ölümsüzlük sizin olsun prensim.
Ulan bu parol değil mi? Ne yalan atıyor bana?
Prensim, şişe bulamadım ona doldurdum.
Aa, bu da doğru ya. Aman tanrım. Ne oluyor bana böyle? Truva'nın duvarları üzerime üzerime geliyor.
Ay geberdim.
Mort oluyorum galiba. Aman aman.
Allah geberdi. Kosmo. Yine aslan gibi çocuğu. Yazık, sevdim de bu çocuğu.
Benim onu yendiğiniz için şanınız yükselir. Epidos'u öldürmenin kudretiyle tüm dünyaya hüküm sürersin. Hayırlı.
El Fatiha.
Çek bunu da.
Amin Allah. Amin. Dedeme selam söyle.
Biraz.
O teki dünyada A iki varmış mı?
Vallahi o tarafı uğramadım ki ben ayı öldürmüştüm abi. Doğru mu?
İşte bir şey.
Öldürdük işte bir şeyler. Sen karıştırma orasını burasını. Hadi geliyorum efendim.
Hadi beni takip edin. Hadi.
Tut beni.
Sağ olun, var olun.
Fahrettin yap bana bir roman havası oğlum.
Bey'in odası. Ne acı.
Ne vuruldu? Baş belası sonunda vuruldu.
Sen var ya çok.
Eyüp abi. Hadi çocuklar yemek bekliyor.
Tamam, yapıyoruz. Her şey zamanla. Sırada, sırada olmalarını öğrensinler. Evet, bir alkış yapın şampiyona. Hadi bakalım. Hadi.